Ya. Aslında şu an sözde bir adamımız IGL. Tabii ki de o yönlendiriyor. Ama %100'ünü yönlendirmiyor. %50'sini yönlendiriyor şu an. Şöyle bir fikir içerisindeyiz. Örnek veriyorum, mesela bir adamı sızdırıyoruz bir yere. Amına kodumun yerinden midden mesela Hüso sızdı. Ya da Keriman sızdı. O Keriman bütün takımı yönlendirebilecek seviyeye geliyor. Yani şu an onun için bir tık onun için uğraşıyoruz. Yani Aslan direkt demesin ki, Batu demesin ki şuradan şunu yapalım kesin. Hayır. Kim bir şey yaptıysa onu dinliyoruz artık, anladın mı? Mesela Hüso bir taktik verdi. Yani şu an Aslan IGL'lik yapıyor bir nevi. O yüzden işi zor. Bunu da kabul ediyorum. Bunu da açıklayayım. Aslan bir nevi IGL'lik yapıyor şu an. Aslan'ın yaptığı IGL'lik biraz Semih'in dışında olan bir IGL'lik. Mesela Semih herkese yön verirdi. Yanlış mıyım Semih? Mesela herkese derdin ki şuraya git, şuraya git, şuraya git, şuraya git. Ama şu an Aslan'da o yok.
Evet.
Ne dedin oğlum amına koyayım? <laughs> Tamam. Neyse.
Evet.
Tamam. Her neyse. Şu an Aslan'daki o şey mesela Semih biraz mesela örnek veriyorum. Bir taktik çalıştıysak Semih yanlış söylüyorsan yanlış söylüyorsun da. Bir taktik çalıştıysak Semih'in oyun tarzıyla Lego'nun oyun tarzı şey ne o ne? Lego'nun oyun tarzıyla Aslan'ın oyun tarzı farklı. O yüzden şu an Aslan'ı deniyoruz. Yani mesela Semih bir fikire sadık kalırdı her zaman. Bu Liquid maçında işe yaradı, First Strike'da işe yaradı, çoğu işe yaradı. Yani bunun doğrusu ya da yanlışı yok. Bir IGL'nin doğrusu ya da yanlışı yok. Semih First Strike'dayken de IGL'ydi. Liquid yenerken de Semih IGL'ydi. Ama şimdi Aslan farklı tarzda bir IGL. Arslan şöyle IGL. Örnek veriyorum. Bir dizilim var, bir taktik çalıştık. Aslan acaba mı diye sorar, tamam mı? Herkesin aklına uyarsa okey der. Ama herkesin aklına uymakta kasıt şu. Tamam. Mesela birisi bir kol verdiğinde herkes tamam demek zorunda. Anladınız mı? Yani tam anlatamadım ama siktir edin ya. Aslan Lego'yu bıçaklamış.
Kaptanla beraber Flash'la beraber.
Oyun tarzları farklı.